Hastane mi podyum mu? Karar ver.
Podyum.
Önce podyum, ondan sonra hastane. Hadi gidelim o zaman podyum. Gel. Arkadaşlara merhaba demedik. Arkadaşlar merhaba. Şimdi Elif ne olacak? Model olacak, podyuma çıkacak. Ben buraları öğrendim. Bak burada da gazeteci var bak. Muhabir oluyorsun burada. Ama burada da e, okumak gerekiyor. Yani yazmak gerekiyor bir şeyler. Burada müzik stüdyosu. Bak ben burayı da gördüm. Bence de girebilirsin oraya hadi. Yok şimdi birkaç kişi daha gelecek. Bay bay. Elif az solist olacaksın. Tek başına söyleyeceksin. Hadi bakalım. Önce kostüm giymeye gittiler arkaya. Tarz bir şeyler yapacaklar. Sonra da sahneye çıkacak. Zuhal Kidzania sahnesi. Elif Hawaii kızı oldu. Neye karar verdi Elif bilmiyorum. Ne çalacak? Arkadaşlar Elif'e şarkı beğendiremiyoruz. Sonunda, sonunda, sonunda bir şarkı seçtiler ama ne seçtiler bilmiyorum arkadaşlar. Duyamıyorum şu anda.
Ay, kulağım davul oldu. Şu an bence yaptık bir şaka.
Şimdi tam sana göreyi buldun Elif. Hadi bakalım. Elif şimdi moda evine girdi arkadaşlar. Burada podyuma çıkacaklar birazdan. Kendi stillerini yaratacaklar. Sonra da podyuma çıkacaklar. Şimdi önce eğitim alıyorlar. Burada manken olacaklar. Şimdi makyaj yapılacak. Galiba önce Elif'e yapacaklar. Şimdi herkes kendi tarzını belirleyecek burada. Herkes kendi stiline göre bir şeyler giyecek ve sonra podyuma çıkacak.
Nihat Erim İlkokulu öğretmenlerinizle buluşmak için tiyatro meydanında bekleniyorsunuz. Nihat
<laughs> Mankenlik yaptı. Şimdi parasını alıyor. Makyaj yaptılar. Podyumda gezdi, bir de sekiz Kidzos aldı. Paralarla ne alabiliyoruz bilmiyoruz. Bakacağız bakalım şimdi. Market var, kırtasiye var Elif. Hadi kırtasiyeye gidelim bakalım neler alıyoruz bunlarla. Hadi gidelim görelim. Aa, her saat başında çıkıyor galiba bu abla dükkanı. Bu paralar, bu paralar bir yerlerde geçiyor. Soralım bakalım nerelerde geçiyor, ona göre harcayalım. Ha, burada bak her şeyi gösteriyor. O çalışmıyor. Çalışmıyor kızım. Tamam. Şimdi abla alacak seni. Bak orada hem normal ameliyathane var, bir de burada doktor bölümü var. Şimdi Elif bebek bakmayı seçti arkadaşlar. Şimdi o tarafa girecekler. Orada bebek bakacaklar. Ve şimdi okulların hepsi gittiği için neredeyse kimsecikler kalmadı. Her yer bomboş. Buralarda normalde çok fazla sıra vardı. Elif'e şimdi şeyi öğretiyorlar. Bebek bakımını öğretiyorlar. Ne diyorlar? Elif bebek baktı, şimdi para alacak. Oo, beş beş para kazandı. beş Kidzos lira. Teşekkür ettin mi ablaya? Teşekkür. Hani Migros'un karşısında bir market vardı ya. Kırtasiye market. Oradan kendin girip alışveriş yapabiliyorsun.
Sonra yeniden bak burada takı ta- tasarlıyorlar. O ablalar da günü bitirmişler. Burada da bak şey yapıyorlar. E, parfüm yapıyorlar. Gel göstereyim sana burayı bak. Bak bu arkada esanslar var ya. Bu esansları birleştiriyorsun. E, parfüm yapıyorsun. Ama şimdi kimse yok. Sonra geliriz, tamam? Gel. Şimdi orada sen kendin alışveriş yapacaksın markette. Evet. Bu paralarla hem de. Burası herhalde Elif. Buraya girip burada alışveriş yapabiliyorsun. Kendin seçiyorsun burada. Biz hiç karışmıyoruz. Ama söyleyeyim sana kaç paranın olduğunu saymamız lazım. Çünkü üzerine gerçek para geçmiyormuş burada.
Sayabilirim istersen.
Tamam. O kırk beş Kidzos liraymış Elif.
İki tane alabilir mesela stickerlardan.
Onlardan iki tane alabilirsin mesela.
iki yüz on bir.
İkisini seçmen lazım. Bu ikisini mi alacaksın?
Tamam.
Tamam. Bu da hatıra kalsın sana. Tamam. Hadi teşekkür et abiye. Bak, bak bugün ne kadar çok çalıştım. Bunları aldın hepsini. Markette kimse yok. Ka- kaçmış abla. Erken kaç. Yani gerçek para burada geçiyor eğer bir şey almak istersen. Olurmuş. Elif şimdi polis olacak arkadaşlar. Suçluları yakalayacak birazdan. Şimdi Elif'le arkadaşı arkadaşlar eğitim alıyorlar. Ondan sonra da aa, bakın bir yerlerde olay olacak galiba, oraya gidecekler. Şimdi polisler geliyorlar. Bakalım nereye gidecekler. Bir yerde olay var galiba. Şimdi olay yerine gidiyorlar. Hı. Burada galiba bir olay olmuş. Şimdi geldiler bakın burada. Çözmeye çalışıyorlar. Hmm. Orada bir kutu varmış. Bomba olabilir diye şüphelenmişler. Şimdi onu bakmaya gelmiş. Ablayı bekletmeyelim bence, gir. Bombayı getirdiler. Görev başarıyla tamamlandı. Anneye bir bay bay yapalım. Biz gidiyoruz. Elif kargo istiyor. Evet. Ondan sonra geleceğiz yeniden buraya. Burası kütüphane. Burası sushi, bak kurye. Bak burası burası bak. Kızım orası şey. Evet burası. İstiyor musun? Hı.
Sence burada?
Başka ben istediler.
Evet, doğru. Yani bir nevi böyle bir şey istediniz, onları götürdüğünüzde veya böyle bir yere göndermek istediğinizde
Kargo değilmiş arkadaşlar burası. Kurye servisiymiş. Tabii Elif şimdi kurye ile kargo gibi onu konuşuyor.
bir dağıtım yaptınız. Peki bizim burada dört tane yerimiz var. Biri Yapı Kredi, biri Form Tasarım, biri Koçtaş, biri de Kuyumcu. Bunlardan hangisine gitmek istersin? Kuyumcu. Gittin mi oraya daha önce? Gitmedim, tamam. O zaman birbirimize bir merhaba diyelim mi? Nasıl diyorduk Kidzania'da? İki yapıyorduk önce elimizi ama sağ ellerimizi yani bir iki yaptık. Kalbin üstüne götürüyoruz. Bir de kay diyelim. Kay. Nasılsın peki burada? İyi mi? Süper mi? Süper, şahane. O zaman ben daha da süperim. Şimdi burada kuyumcuya gideceksin. Kuyumcudan bir paket alman gerekiyor. Paketi alırken Kay Kidzania Express Kurye Servisinden geldim. Bak burada yazıyor. Express Kurye Servisi. Tamam mı? Onu diyorsun. Daha sonra diyorsun ki kutu almam gerekiyor. Onlar kutuyu verirken burada bizim bir tane sloganımız var. Her zaman her yere tam vaktinde diye. Bunu söyleyeceksin, tamam mı? Daha sonra kutuyu aldıktan sonra aldığın kişiden aldığına dair imza isteyeceksin. Anlaştık mı? Anlaştık. Daha sonra buraya tekrardan dönebilirsin. See you.
Bay bay. Nere- nereye gideceksin? O kuyumcuya mı gideceksin?
Evet.
Bakayım kuyumcu neredeymiş öğrenelim, çekeriz. Şimdi paketi almamız lazım ama bak vaktimiz yok. Kurye, kuryeler hızlıdır değil mi? Çok yavaş yavaş gitmezler. <laughs> Dur anneye de bir merhaba diyelim. Tam aktivite Elif. Devam devam böyle. Hayır bu tarafa değil. Devam devam devam. Şu anda doğru gidiyoruz. Sağ tarafa doğru gideceksin. Orada görmemiz lazım kuyumcuyu. Şu kapalı çarşı yazıyor ya, kesin oradadır kuyumcu. Al ama orada imza alacaksın oradan. Gördün mü bak buradaymış. Kapalı çarşıdaymış kuyumcu. Doğru tahmin etmişiz. Al. Ah, burası çünkü takı atölyesi. Çok kötü. Sana paket vermediler. Sadece imza verdiler. Senden önce başka kargocu almış paketi. Bravo. Sen gene kutu getirmesen de bak sana parayı verdiler değil mi? Hadi bakalım. O, o, o paralar sana hatıra kalacak. Çünkü e, kırk beş Kidzos'a kadar hiçbir şey vermiyorlar. O paralar sana hatıra kalacak. Elif bitti artık. Yorulduk. Emin misin? Bakalım açıksa daha gide- gidebilirsin. Söyleyeyim de on beş dakika yetişmiyormuş. kırk dakika sürüyormuş burada e, seanslar. Onun için erken kapatmışlar.
Anladım.
Tamam.
Hadi bence artık arkadaşlara bay bay yapalım biz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Elif'in bataryası da bitti artık. Yoruldu iyice. Ama bugün iyi gezdin, kabul et. Değil mi? Uykun mu geldi? Uyumaya mı gidiyoruz? Bir öpücük gönder arkadaşlar o zaman.
Bye bye.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Sizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz. Kendinize iyi bakın.